Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için sevilen oyuncu Can Yaman'dan yepyeni haberler getirdik. Bildiğiniz üzere Bay Yanlış dizisinden sonra Can Yaman İtalya'ya gitti ve oradan sık sık yeni görüntüler paylaşıldı. Bugün ise Can Yaman'ın yeni sevgilisiyle yepyeni bir fotoğrafı ortaya çıktı. Uzun süredir İtalyan spikerle sevgili oldukları iddiası ortalıkta dolanıyor. Bugün ise birlikte çekilmiş fotoğrafları sosyal medyanı salladı. Tüm fanlar diyebiliriz ki çok kızgın. Çünkü Can Yaman'ın Demet Özdemir'le çok yakıştırıyorlar ve ikisinin sevgili olmasını istiyorlardı. Bugün paylaşılan kareden sonra herkes Can Yaman ve İtalyan sevgisinin aşkına inanmış oldu ve artık yeni aşk belgelendi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.